Geçiş Oyunu Podcast kanalının Euro iki bin yirmi dört için hazırlamış olduğu özel seriye tekrar hoş geldiniz. C grubunu konuşmuştuk Ozan Can Sülüm'le. Bugün de D grubunu konuşacağız. Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Sen bu grupta muhtemelen horozları tutarsın. Ben de portakalcı.
Sırf grupta değil ya, ben turnuvada öyleyim zaten.
Evet yani evet. Turnuvada da horozcusun diyelim.
Aynen.
Grubun diğer iki takımı ise Polonya ve Avusturya. Grup on altı Haziran'da Polonya-Hollanda maçıyla açılıp yirmi beş Haziran'da Fransa-Polonya ve Hollanda-Avusturya maçlarıyla kapanacak. Hepimizin bildiği üzere senin uzmanlık alanın Fransa Ligi ve Fransa. Hadi başlayalım. Hatta başlamadan önce sana şunu sorayım. Fransa'nın bu hazırlık takvimi nedir ya? Yani beş Haziran'da Lüksemburg, dokuz Haziran'da Kanada.
Evet.
Yani hiç hazırlık maçı yapmayın abi o zaman.
Abi şey gibi düşündü galiba ya.
Nasıl şey?
Yani zaten iyi bir takımım ben, maç ritmi e, olsun bana. Bir de şey, sıkıntı orada aslında. Biraz onu gördü. Açmakta zorlanıyor maksimum bu takım. E zaten gol yemiyor. Yani zaten hani çok fazla sorunu yok. Tek sıkıntısı hani gol yollarında oyuncuların birbirine olan anlaşması, setleri yapabilmek vesaire vesaire. Bunları da herhalde güçsüz takımlara karşı yapmak istedi. O da Lüksemburg son dönemde o kadar kötü değil en azından. Yani Lüksemburg öyle hani bir San Marino ayarından şeye doğru geliyor yavaştan bence. Bosna Hersek ayarına falan geldi. O açıdan çok kötü değil. Bir de herhalde şeyle denemek istedi kendi. Kanada atlet bir takım bayağı. E, onunla denemek istedi herhalde. Ama ya ben de oraya en azından bir tane şey sıkıştırmasını isterdim. Ne bileyim bir İskoçya, ne bileyim bir, bir şey sıkıştırmasını isterdim.
Ya evet, şey, diğer hazırlık maçları takvimlerine bak. Bu arada bu kadar zayıf iki rakiple oynayan başka bir takım da yok yani.
Evet. Yok, bu bir tercih yani, bu tamamen şey, belli bir amaçla yapılmış belli ki. Yani kimseyi bulamadık bizimle oynayacak demiş e, olduklarını zannetmiyorum.
E, detaylı alalım senden Fransa'yı. Buyur. Top sende.
Ee, ya abi Fransa ya doğal favori olarak geliyor. Zaten son on senedir doğal favori ki her ne kadar işte en başlarda o on senenin başlarında herkes ya bu takım böyle mi oynar, bu kadar yetenekli takım, salsana şu adamları falan derken, yani Fransızlar da dahil, şu anda olay şuna döndü. Ya bu adam bir şey üretti, ortaya çıkardı ve son dört turnuvanın üçünde final gördü, bir tanesinde Dünya Kupası kazandı. Ya hatta işte son Dünya Kupası'nda Randal Kolo Muani doğru düzgün topa vursa tarihi bir şekilde geri dönüş yapıp iki Dünya Kupası alacaktı.
Keşke.
Ya da işte Gignac'ın iki bin on altıda direkten dönmeseydi topu doksan artı küsürde Avrupa şampiyonu oldu. Dolayısıyla bu takımın aslında çok fazla oynamaya ihtiyacı yok. Bunu insanlar gördüler. O yüzden zaten hep aynı oynuyor. O yüzden zaten hep aynı oynuyorlar ve bunda da başarılılar. Bence bu sefer şöyle bir problem var. İngiltere'de mesela bunun problemi yıllarca yaşadı. Şu kadroda onu yaşamıyor. Bazı oyuncuların burada alternatifi yok. Antoine Griezmann kötü bir geçirdiği an ya da Antoine Griezmann'a bir şey olduğu an bir alternatif yok. Yani hatlar arasını oynayabilecek hem on numara hem bitirici hem orta saha hem oyun kurucu, gereğinde kanada giden, işte bu arada Katar iki bin yirmi ikide Fransa milli takımının defansif istatistikleri en üstte olan oyuncusuydu.
Evet.
Yani bütün metriklerde ilk üçteydi. Öyle bir rolü var ve bu rolü oynayabilecek başka bir oyuncusu yok mesela ki bunu şeyde gördük. Bir önceki hazırlık maçı biri Almanya ile biri Şili ile Griezmann yedi sene sonra milli kadroya alınmadı sakatlığından dolayı ve öldüler maçlar. Bittiler yani. Başsız tavuk gibi gezdiler. Dolayısıyla o büyük bir problem. Bununla beraber bir de şöyle bir problem var. Şimdi bu takımın sol kanadında kimin oynayacağını biliyoruz. Sol önde Mbappe oynuyor. Sağ önde oynaması gereken oyuncu aslında Dembele. Yani onun oynayacağını biliyoruz. Fakat şöyle bir
Oynamasa daha mı iyi olur acaba?
hem oynamasa daha mı iyi olur hem de şöyle bir şey var. Bu adam iki tane uç, uç, ya uçan kanat istemiyor. Yani bir tanesini mutlaka biraz daha dengeli istiyor. Fakat şey opsiyonu yok bu sefer. Kanatların birini dengeleme e, unsuru yok ve bu ciddi bir problem. Hatta şundan dolayı ciddi bir problem. Lucas Hernandez sakatlığı sebebiyle alınmadı. Şimdi ya orada hiç istemediği bir Ferland Mendy'yi oynatacak ya hiç hiç istemediği acayip bir hücumcu Theo Hernandez'i oynatacak. Şimdi kağıt üzerinde şey çok iyi gözüküyor. Mbappe, Theo Hernandez inanılmaz gözüküyor. Fakat bu Didier Deschamps kadrosu değil. Yani mümkün değil öyle bir şeyin. Dolayısıyla Fransa'nın ilk on birde bir problemi var. Yani şey olarak problemi var. Yani kim oynayacak, nasıl oynayacak, bu takım nasıl dizilecek? Bu ciddi bir problem. Ben bunu yarın Lüksemburg karşısında görmek istiyorum. Ben Lüksemburg karşısında mesela şey yapacağını düşünmüyorum. Southgate'de yaptığı gibi böyle ikincil oyunculara bir bakayım falan diyeceğini düşünmüyorum. Direkt kafasında ne varsa bence onu koyacak. Çünkü çok sert bir maçla başlıyorlar. Yani Avusturya, yani bizim milli takımla oynanan maçta da gördük. Hayvan gibi pres yapan ve çıkarken en ufak bir sorun yaşadığınızda ya da yerleşirken en ufak bir geçiş verdiğinizde paramparça ediyor. Dolayısıyla Fransa bir de zaten e, yıllardır her ne kadar başarıya gitseler de gruplara kötü başlarlar. Öyle bir başlangıç ihtimali bence az değil. Ki ikinci maç Hollanda'yla daha da sert.
Evet. Ya peki sana şey soracağım burada. Yani Fransa'nın eksiklerinden de bahsettik ama en komple gördüğün kadro Fransa mı?
Bence İngiltere. En komple kadro bence İngiltere. Her ne kadar stoper problemi olsa da şundan dolayı bu arada stoper problemi var diyorum. Mesela Jarrad Branthwaite bugün Everton'da değil de bu sezonu atıyorum şeyde geçirmiş olsaydı, Arsenal'da geçirmiş olsaydı ulan ne kadroları var ve stoper Stones, Branthwaite diyoruz.
Evet.
Ama Branthwaite'ın da oynamayacağını bilerek bunu söylüyoruz. Çünkü büyük ihtimalle Stones ve Maguire oynayacak.
Abi çok ağır.
Yani bence de ama komplelik anlamında bakacak olursak bence heyecan vericilik anlamında da, eksiksizlik anlamında da İngiltere Fransa'dan bu kez daha iyi bir kadroya.
Yani evet, Fransa'nın peki santrfor eksiği var mı sence?
Bence şöyle bir eksiği var. Şimdi Olivier Giroud artık eksildi. Yani Olivier Giroud eksildi. Çünkü hiçbir zaman inanılmaz uçan kaçan bir oyuncu olmadı ama yani mobilitesi daha da azaldı. Ha, oyun zekası daha fazla arttı ki diğerleri onun için koşabilirler. Ama bir oyuncunun daha eksik koştuğunda neler olabileceğini artık dünya futbolunda çok rahat görüyoruz. Diğer yandan şimdi önde hani şey diyelim, bir sol ön, en uç sağ ön diyelim. on numarayı geçelim. Şimdi Olivier Giroud en uçta. Oraya girebilecek bir Randal Kolo Muani var.
Berbat bir sezon geçirdi. Yani oynamadı bile doğru düzgün. Ki oynadığı zaman da çok çok parlak bir bitirici değil. E, sol ön zaten belli. Sağ ön belli olmak zorunda. Neden? Çünkü Kingsley Coman sakat. Marcus Thuram solda oynamayı seviyor. Mbappe solda oynamayı seviyor. Bradley Barcola solda oynamayı. Biraz böyle bir daralma var gibi. Yani ha- oyuncu havuzunda da böyle hep aynı yere, aynı yola çıkan bir durum var gibi geliyor.
Thuram'ı santrfor denemez.
Deneyebilir ama zaten denemek zorunda kalır büyük ihtimalle. Çünkü yani solun hani ne olacağı belli. Sol Mbappe. O kesin. Mbappe en uca geçerse belki Marcus Thuram'ı biraz daha genişte kullanabilir. Ama orada da çok uçak bir Barcola var mesela. Hani Mbappe Barcola şeyde de işledi biraz. Paris Saint-Germain'de de işledi. Bence en büyük problem Ousmane Dembele olacak biraz da. Çünkü Ousmane Dembele'nin yerine oynayacak bir oyuncu yok. Ousmane Dembele'nin de kötü oynadığını, ne kadar kötü oynadığını biliyoruz.
Evet, takıma zarar verecek.
Aynen öyle. Yani tamamen dağılıyor ve tamamen şey haline dönüşüyor olay. Bir birebir daha deneyim ya gene olmadı Allah kahretsin falan oluyor.
Evet. Bir de Hollanda tarafına geçelim istiyorsan. Yani, e, benim Hollanda'da tek dikkatimi çeken şey oldu. Stoper rotasyonu herhalde turnuvanın en iyi takımı Hollanda gibi gözüküyor.
İnanılmaz.
Yani ama geri kalan yerlerde de sanki ya bu bir Hollanda takımı değil, yeterince kaliteli hücumcusu yok diye düşündüm. Sen ne diyorsun?
Abi yani ilk kez savunması hücumundan ve orta sahasından daha iyi bir e, Hollanda görüyor olabiliriz herhalde. Yani hatırlayanlar olur. Bundan iki üç turnuva önce Ron Vlaar falan oynuyordu. Ron Vlaar o turnuvadan sonra futbolu bıraktı. Yani hani Twente'nin en fazla oynayan stoperini falan alıyorlardı turnuvaya gelmeden önce. Şu anda şey dizemiyorum. Hani her stoper oynayacak geliyor. Ben bir tek şeyi beğenmedim. Ya tabii işte Joshua Zirkzee e, alınmadı. E, ciddi problemlerden bir tanesi bu bence. Şey alınmadı. Yine Marco Bizot daha iyi bir sezon geçirdi bütün kalecilere kıyasla. Ama kaleci problemi yok hadi neyse. E, onu geçiyorum. Ian Maatsen'in alınmaması bana çok acayip geldi. Yani kadroya çağrılıp sonra çıkarılması çok garip geldi.
Evet, çok enteresan.
Sana şöyle sorayım. Geçen sezonlarda, turnuvalarda da şeyi gördük hep. Hani üçlü oynayıp e, kanat bekleri üzerinden işte e, bunlar on sene önce Dirk Kuyt mesela sol kanat bek oynuyordu ve çok etki etmişti turnuvaya. İşte geçen turnuvada inanılmaz bir Dumfries performansı vardı. Neredeyse bütün gol pozisyonları onunla bitiyordu.
Evet.
Bu kez mesela Ian Maatsen gibi bir e, ihtimal de varken bir sol kanat bek almadı. Acaba dörtlü mü oynayacak bu adam?
Yani dörtlü oynamak için elinde çok fazla stoper olduğunu düşünüyorum ben yani kaliteli.
Hmm.
Yani Ake'yi mi atacak o zaman peki?
Yani Ake ya da işte Blind de olabilir mesela, ama şöyle de bir problem var.
Muhtemelen öyle, öyle bir oyunda oynayıp oynayıp.
Eğer üçlü oynayacaksa sol kanat bek kim olacak? Daley Blind sol kanat bek oynayabilecek kadar koşabiliyor mu? Ben çok emin değilim şu an.
Yani o hala nasıl emekli olmadı anlayabilmiş değilim.
Burada bir de şey de var ben. Yaratıcılık, top taşıma, işte e, ön bölgeye top geldiğinde kilit açma konusunda Xavi Simons dışında da bir oyuncu çok yok gibi.
Yok yok, çok eksik.
Ya mesela Wijnaldum tamam kadroda da Wijnaldum ne durumda mesela? Ben en son son turnuvada gördüm herhalde Wijnaldum.
Evet. Yani kompetitif, rekabetçi seviyede çok fazla oynayan Hollandalı oyuncu kalmaması bu herhalde kadronun kuruluşunun kuruluşunda sıkıntı yarattı diye düşünüyorum ben.
Hı.
Çünkü artık eski sayıda Hollandalı oyuncu görmüyoruz uluslararası arenada, e, diyeyim.
Yani ne Premier Lig'de ne başka üst düzey liglerde.
Aynen. Ki mesela yani şöyle düşünebiliriz. Son turnuvadan bu yana şeyin mesela Depay en fazla öne çıkan, hatta şeye benzetiyorum ben biraz onu. Katılır mısın bilmiyorum. Podolski falan. Hani kulüpte çok fazla oynamasa da milli takıma geldiğinde uçan adamlar vardır.
Hı hı. Hı.
Ona benziyor biraz bence. Ama yani
Depay çok net. Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Depay ama yani hiç oynamadı bu sefer. Hiç maç ritmi yok baktığımız. Bergwijn berbat bir Ajax'tan geliyor. Biraz ayakta kalan oyunculardan biriydi. Gakpo mesela bu sezon çok az ana planda oldu. Hatta belki hiç olmadı.
Ama olduğu zaman da iş yaptı Gakpo bu arada.
Öyle ama işte Gakpo'nun rolü ne olacak? Mesela hani çift forvet olursa eğer Weghorst Gakpo olmaz gibi. Gakpo oraya yanına herhalde bir Bergwijn ya da şey girer. Depay girer gibi, Memphis girer gibi. E, dolayısıyla bence Koeman'ın elinde böyle bir çorba var. Ciddi bayağı karışık bir çorba var yani.
Koeman da çorbadan çok şey çıkarabilecek kapasite de olmayabilir Koeman'ın kendisi de. Bakalım göreceğiz. Grup tahmini nasıl peki?
Ya ben şunu düşünüyorum. Tek e, aslında ben şöyle diyordum. Fransa, Avusturya, Hollanda, Polonya diyordum. Fakat Avusturya'da Schlager yok. Bence Schlager'in ikamesi de yok. Dolayısıyla ondan çok etkilenebilirler gibime geliyor. Fakat yine de ben Avusturya'yı böyle bir tık önde görüyor gibiyim. Ama bence Polonya'nın durumu itibariyle buradan işte Fransa birinci çıkar, ikinci de üçüncü de çıkar. Yani Hollanda ve Avusturya ikilisi çıkar burada diyor.
E, ben de Hollanda iki, Avusturya üç, Polonya dört diyeceğim. Fransa.
Ee, Avusturya üç ama çıkar şekilde.
Yani Polonya şöyle, ya averaj işine kalırsa Polonya yenilse de çok fazla fark yemeden yeniliyor ya.
Hı hı. Ha, ondan dolayı diyorsun. O kadar averaj çıkarılamaz.
Orada bir orada bir şey olabilir, handikap olabilir sadece.
Hı.
Ee, bir de Polonya böyle çıkıp üç puan falan da alabilir yani. üç tane beraberlikle falan.
Ha tabii öyle bir şey de olur.
İşini bozabilir.
Kitleyebilirler. Evet, kitleyebilirler.
Evet.
Zaten şey yani grubun en güçsüz iki takımı berabere kaldığı an o grupta onların şansı pek kalmıyor.
Evet, aynen öyle. Kapatmadan turnuva tahminini sorayım. Kim gönlünden kim geçiyor, şampiyon kim olur? Yani.
Ben Fransa'nın kazanmasını istiyorum. Fransa'nın kazanacağını düşünmüyorum. Ben sanki İngiltere kazanır gibi diyorum. Yani İngiltere yarı finalde elenmezse eğer, ya Fransa ve İngiltere karşılaşacak. O yarı finali kazanan kazanır öyle. Ama her ne kadar son dönemde Fransa'nın her zaman arka planında, geri planında kalsa da İngiltere sanki bu turnuvada böyle üstüne koyup koyup gidecekler gibi. Şey gibi hissediyorum biraz ya. Hani ya çok dağılırlar böyle Fransa şey Fransa doksan sekizde Beckham'ın bir hareketiyle bütün ülke dağılmıştı ya.
Oo, evet.
Yani ya öyle olur gibi ya da hani güçlenerek devam edip bu sefer Fransa'ya da geçerler gibi, bilmiyorum.
Valla benim gönlümden Almanya geçiyor. Almanya'yı destekleyeceğim.
Abi ben dün izledim biraz Almanya'yı da yani dün dün bana biraz şey verdi, korku verdi. Ben de Almanya tam toparlandı işte Fransa karşısında da iki sıfır kazanmışlardı. Her şey iyi gibi gözüküyor diyordum ki dün biraz şaşırttılar beni.
Neyse belli olmaz bakalım. Daha turnuvaya çok var.
Tabii tabii daha var.
Ozan teşekkür ederiz. Seninle C ve D gruplarını konuştuk.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok keyifli oldu. Çok sağ ol. Tekrar bekleriz.
Ne demek, geliriz.
Ee, teşekkürler, sağ ol.
Değerlendirmeye de geliriz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.